Efendim Akdeniz'e odaklanacağız. Doğu Akdeniz'e. Çünkü orada belli ki bugün Deniz Kuvvetleri Komutanı'nın yaptığı açıklamalardan anlıyoruz. Çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Tabii ki ekonomiden bile önemli. Ekonomi elbette önemli. Beka açısından da önemlidir. Bir ülkenin milli güvenlik parametreleri arasında ekonominin önemli yer tuttuğunu yeri geldikçe konuşuyoruz. Ama güvenlik çok daha başka bir önemli parametre. Güvenliği sağlama konusunda da bizim hassasiyetlerimiz söz konusu. Çünkü zorlu bir coğrafyada yaşıyoruz. Dünyanın belalı bir mahallesindeyiz ve hakikaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği üzere bu mahallede, bu bölgede daha doğrusu eğer güçlü olmazsak ayakta kalmamız zor. Şimdi efendim Mavi Vatan meselesinde asıl odaklanılması gereken nokta, geçtiğimiz bültende grafiğini de yaptık. İşte yenilenebilir enerji kaynaklarıyla birlikte bütün enerji meselesi. Doğu Akdeniz'de doğalgaz, petrol yatakları var. Bunların güvenliği önemli. Enerji hem güvenliğin temini açısından bir kaynak hem de aynı zamanda korunmaya muhtaç bir şey. Çünkü korumadığınız zaman terör saldırılarına, sabotajlara vesaire muhatap oluyor. Gizli servis operasyonlarına ve böylelikle o kaynağı kaybediyorsunuz. Türkiye de bunun yönetimi konusunda henüz yeni yeni adım atan bir ülke. Tabii ki yenilenebilir enerji noktasında iyi bir yerdeyiz ama daha iyi bir yere gitmek için mavi vatan sınırlarını korumak önemli. Ekonomik beka meselesinde tabii ki işin bir diğer boyutu, asıl konumuza birazdan döneceğiz yine. Yapay zeka destekli cihazlar dahil pek çok denetim, bunların pek çoğunu denetim unsuru olarak kullanabilir devlet. Aynı şekilde mesela eğer bir bekadan giderek güvenlik meselesine de dönüşecek, işte iklim krizine bağlı bir kuraklıktan bahsediyorsak hazine arazilerine geniş işte havzalar yapılabilir yağmur suyunun muhafazası açısından vesaire. Tabii ki bunlar önümüzdeki dönemin yine coğrafyayla ve işte iklimle de bağlantılı güvenlik meseleleri. Ama dediğim gibi coğrafyamızdaki asıl mesele Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de bir yerlere, özellikle batıya, ABD'ye sınırlarını hatırlatacak ölçüde buranın güvenliğine önem veriyor olması. Bahriye'nin komutanı, ben Bahriye'de askerlik yaptım. O yüzden Bahriye'nin kodlarını az buçuk bilirim. Genelde siyasete bulaşmazlar. Aslında boş zamanında herkes siyasete de bulaşır. 90'lı yıllarda öyleydi ama artık son dönemde Deniz Kuvvetleri kendi askeri misyonuna, fonksiyonuna odaklandı ve çok önemli açıklamalar gördük. Oramiral Tatlıoğlu'ndan, Deniz Kuvvetleri Komutanı'nın soyadıyla müsemma Tatlı da konuşmadı. Tatlı sert konuştu diyelim hadi. Birleşmiş Milletler'e hemen sözlerini hatırlatacağım. Dedi ki efendim, söyleyeceğim. Akdeniz'de Birleşmiş Milletler'e deklare ettiğimiz alana kimseyi sokmayız. Bu önemli. Buradaki zenginlikler Türkiye'ye ait. İşte bahsettiğim enerji meselesi. Orada 35 gemiyi engelledik. Neler oluyor sorusunu soracağımız türden arka planı, gizli gündemi bu. 35 gemiyi engellemişiz. Bunlardan bazıları çok ciddi olarak bizi savaşın eşiğine getiren engellemelerdir diyor komutan. Bu önemli. Ayrıca Kıbrıs'ta deniz üssü kuruyoruz. Batıdaki komşumuz ABD oldu. Burada tabii Yunanistan'ın behemehal sürekli silahlandırılmasını söylüyor ve Hafter'in Libya'da 3 İHA'sını düşürmek de önemli. İlk kez dediğim gibi bu netlikte, bu sertlikte açıklamalara şahitlik ediyoruz. Bu manada mavi vatan sınırlarının korunmasının önemli olduğunu biliyoruz. Türkiye'nin kırmızı çizgisi belli ki bu tür açıklamalar vasıtasıyla dünya kamuoyuna deklare ediliyor. Dünyada çok ciddi bir maalesef savaş enerjisi birikmesi var. 20. yüzyılın ilk yarısında ve 20. yüzyılın ikinci çeyreğinde, özür dilerim, ilk çeyreğinde ve ikinci çeyreğinde görülmüş olan 1. ve 2. Dünya Savaşları öncesinde bu savaşların vekalet savaşlarıyla çözülmesi bekleniyor, isteniyor. O manada gözden kaçmasın dediğimiz meselelerden biri de bu. Neler oluyor sorusunu sormamıza vesile olan konulardan biri de bu ama eminiz ki, görüyoruz ki devletimiz kalbimizde Mehmetçik'le mavi vatandaki kırmızı çizgilerimizi her daim hatırlatıyor.